Pamuk Prenses ve Yedi Cüceler. Bir zamanlar, güzel bir ülkede güzeller güzeli, herkesin Pamuk Prenses diye çok sevdiği bir prenses vardı. Pamuk Prenses, beyaz teni ve parlak siyah saçlarıyla herkesin dikkatini çekerdi. Ancak onu özel kılan güzelliği değil, sıcak kalbi ve zekasıydı. Pamuk Prenses, teknolojiye ve böceklere meraklıydı. Günlerini, şehirdeki bir teknoloji atölyesinde yeni projeler geliştirerek hayata geçirdi. Ancak üvey annesi Kötü Kraliçe, Pamuk Prenses'in başarısını kıskanıyordu. Kötü Kraliçe, sosyal medyada bir influencer'dı ve tüm ilgiyi kendi üzerine toplamak istiyordu. Bir gün Kötü Kraliçe, akıllı telefonundaki bir uygulamaya baktı ve kendi sosyal medya hesabının etkileşimlerinin düşmeye başladığını fark etti. "Bu nasıl olur? Şehirde benden daha popüler kimse olamaz," dedi. Uygulama, Pamuk Prens'in geliştirdiği çevrim içi bir yardım platformunu işaret ediyordu. İnsanlar, Pamuk Prenses platformunda hem teknoloji öğreniyor hem de sorunlarına çözüm buluyordu. Kötü kalpli kraliçe, Pamuk Prenses'ten kurtulmaya karar verdi. Onu şehirden uzaklaştırmak için Pamuk Prenses'in projelerini çalmak ve kötü amaçlarla kullanmak üzere bir plan yaptı. Pamuk Prenses, kötü kalpli kraliçenin hilelerinden habersizdi. Bir gün kötü kalpli kraliçe, Pamuk Prenses'i yanlış yönlendiren bir mesaj göndererek, onu eski bir ormanlık alandaki terk edilmiş bir binaya çağırdı. Pamuk Prenses oraya vardığında, telefon sinyali kesildi ve kötü kalpli kraliçenin planı devreye girdi. Ama Pamuk Prenses, bu duruma hazırlıklıydı. Ormanda yedi minik teknoloji dehası ile tanıştı. Bu cüceler, şehirden uzaklaşmış bir grup genç yazılımcıydı. Kendilerine, yedi kodcu, diyorlardı. Pamuk Prenses, onlarla birlikte çalışarak hem kötü kalpli kraliçenin kurduğu tuzağı çözmek hem de kaybettiği bağlantısını geri kazanmak için bir plan yaptı. Cücelerden biri, kötü kalpli kraliçenin sosyal medya hesaplarını hacklemeyi önerdi. Ancak Pamuk Prenses, etik kurallara bağlı kalmayı tercih etti. Bunun yerine, kötü kalpli kraliçenin kötü niyetini ortaya çıkaracak bir video hazırladılar ve kötü kalpli kraliçenin kendi davranışlarının sonuçlarını herkesin görmesini sağladılar. Sonunda, kötü kraliçenin itibarını düzeltmek için Pamuk Prenses'ten yardım istemek zorunda kaldığı bir durum oluştu. Pamuk Prenses, herkese ikinci bir şans verilmesi gerektiğini düşünerek kötü kalpli kraliçeye yardım etti. Bu olaydan sonra kötü kalpli kraliçe, sosyal medyada daha dürüst ve samimi bir içerik üretmeye karar verdi. Pamuk Prenses ve Yedi Cüceler ise şehirde bir teknoloji merkezi kurarak, insanlara kodlama ve dijital güvenlik eğitimi vermeye devam ettiler. Ve herkes, modern dünyada dürüstlüğün, zekanın ve işbirliğinin ne kadar önemli olduğunu bir kez daha öğrendi.